Maalesef farklı istemediğimiz mahsullerle karşı karşıyayız.
Adana'daki sanayi kuruluşlarının oransal dağılımıyla ilgili bir tablo, iki tablo var. Bir de 2020 için yapılmış bir tablo var.
Tabak aldım. Efendim yine cam bardak almaya çalıştım ama tabii.
Ürünler, özellikle tarımsal ürünler yetiştirilirken çoğunlukla bizim işte plastik örtü, boru ya da işte kasa, ilaçlama ambalajları gibi ya da taşıma kapları gibi çeşitli plastik ambalajlar, ürünler tarımsal üretim gerçekleştirirken kullanılıyor. Bunların önemli bir kısmı tarlada bırakılıyor. Bir kısmı toplanıyor ama bu toplama oranlarının çok yüksek olduğunu söylemek ne yazık ki mümkün değil. Dolayısıyla toprakta kalan plastikler zamanla çeşitli faktörler yardımıyla işte güneşti, rüzgardı ya da işte tekrar toprağın işlenmesi esnasında parçalanarak daha küçük parçacıklara ayrılıyor ve toprakta bir daha geri alınamaz hale geliyor. Biz bunlara mikro ve nanoplastikler diyoruz ki mikro ve nanoplastiklerin de yetiştirilen ürüne transfer olduğuna dair çok sayıda bilimsel çalışma mevcut. Bu ürünleri tüketen insanlara da ya da diğer canlılara da, hayvanlara da bu plastikler transfer oluyor. Plastik gıdayla temas ettiği andan itibaren onu tüketenlere bulaşıyor. Bu artık su götürmez bir gerçek çünkü plastiklerin küçük ve nano ve mikro boyuttaki parçacıkları bitkilere transfer olabiliyor, gıdaya transfer olabiliyor. Bunları tüketen insanlara da gıdalar aracılığıyla transfer olabiliyor. En son yapılan çalışmada özellikle marullar üzerine yapılan bir çalışmada yetiştiriciliği esnasında plastik kullanılan marullardan insanlara bu mikroplastik partiküllerin bulaşabildiğine dair çok sayıda veri söz konusu. Yakın zamanda birkaç gün önce yayınlanan bir çalışmada sadece bir pet şişe, 1 litre pet şişe suda 300 bin adet nanoplastiğin suyu içen kişinin vücuduna girdiğine dair bir rapor yayınlandı. Adet olarak bu miktarın çok çok daha fazla olabileceğini unutmamak lazım. Çünkü bir kişi günde birkaç litre, sadece birkaç litre su tüketerek, ambalajlı su tüketerek bu mikro ve nanoplastikleri bünyesine alıyor. Bunun sayısının milyon adetlerin çok çok üstünde olabileceğini hatırlamak, unutmamak lazım. İlerleyen dönemlerde eğer ki plastik üretimi bu şekilde artmaya devam ederse ilerleyen dönemlerde bu miktarın artacağını söylemek mümkün. Bunu önlemenin tek yolu plastiğin üretiminin, özellikle gıdayla temasta plastiğin kullanımının ve üretiminin kısıtlanmasından geçiyor. Aksi takdirde plastik tüketimi ve üretimi devam ettiği müddetçe bu oranlar her geçen gün daha da artacak. Karşısı, yeni stadyumun tam karşısı bir inşaat temeli kazısı. Bakın burada
Biz gelecek yıllara.